Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başlıyormuş. Bugün sizlerle birlikte Happy Can oynuyoruz. Bu oyun zaten Türk tarafından yapılmış bir oyundur. Ben sesini kısalım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Ben hemen girmemek için ödülleri yapıyorum. Birinci olan arkadaşlar Apple yani iPhone 6 veriyorlar. İkinci olana Apple yani 16 GB'lı bir tablet veriyorlar. Yani iPhone'la değil de Apple yani. Üçüncü olana Casper, hem de yani hem tablet hem de bilgisayar olan şeyden veriyorlar. Üçüncü, dördüncü olana adınız üzerinde, yani benim adım mesela Mehmet. Mehmet yazılıyor. Tabii M de siyah renkli oluyor. Mehmet yazıyorlar. Nutella gönderiyorlar. 750 gramlık kakaolu fındık krema. Beşinci olana da Ülker hediye kutusu veriyorlar. Ülker galiba içinde çikolata var, her neyse. Oyun arkadaşlar. Yardıma tıklayalım. Happy Can oyununda 3 kontrol vardı. Yukarı, aşağı ve ateş. Böyle arkadaşlar, ben size zaten göstereceğim. Bu oyun bayağı bir zorlaşıyor. 4. bölüm, 3. bölüm. Hazırsanız başlatıyorum. Ay, çok kasıyor mu bize ne ya? Ya da benim elim öyle. Arkadaşlar acayip kasma olmadı hiçbir hayatımda. Sizde nasıl gözüküyor hiç bilmiyorum. Böyle bir şey var. Anlamıyorum hiçbir şey gerçekten. Ya nereye gidiyorsun? Şunu da parçalayalım. Ayıralım. Papia. Happy Can arkadaşlar güzel bir. O ödüller işte birinci olanı dediğim gibi iPhone 6 bilmem ne veriyorlar. Tabi ulaşmakta bir zorluk var. Şu an indi.
Uç bakalım. İşte ikinci alın dediğim gibi şeyleri söylemiştim arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme başlayacağım da. Arkadaşlar onları yapmak için 23 Nisan'a kadar onlar rekorları var. Ya bu anda gitmiyor ki, tükürdüğüm tabletin Happy canı. Ya gerçekten bu. Dediğim gibi Mobizen bu. Yani ben diyorum ki yani niye önceden demiyordum ki ben? Mobizen'in bok olduğunu neden söylemek gerekiyor demek ki. Ya gerçekten Mobizen anlamadım. Yani ben artık Mobizen'i sileceğim. Şey yapacağım yani. Ne yapacağım? Başka program yükleyeceğim. Araştıracağım. Yani çünkü çok zor oluyor Mobizen'e. Geri geçtik. Çok kasıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Onun için ayrı bir özür dilerim. Sesim de az gelmiş olabilir. Üçüncü bölüm böyle zorlaşıyor arkadaşlar işte. Dediğim gibi. 5 tane içinden kalpli bisküvi geliyor. Hızlandı. Bu oyunu nereden böyle Happy Can demedim de yani başka bir türlü buldum öyle diyeyim. Bisküviler boşa gitti ama. Şu an iyi gidiyorum. Hayatımda ilk defa o kadar iyi gittim. Gerçekten arkadaşlar hayatımda ilk defa böyle bir bölümü <laughs> böyle bitireceğim. Tabii dördüncü bölüme ikinci defa gitmiş olacağım. Ve bitti. Dördüncü bölüme geçiyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aslında ben böyle hiç değilimdir. Zeytinyağlara geldik anam anam. O benim oklar geldi. Ama çok zor. Benim o, benim o. İnşallah yaparım. Bismillah hayırlısı. Ben benim o istemiyorum doğrusu. Yanmamak istiyorum.
Hadi ne zaman bitiyor bu? Yanacağım ama sonra. Allah'ım ne oluyor muyum ya? İlk defa 4. bölümde bu kadar ilerledim arkadaşlar. Ve puanım ilk defa bu kadar yükseldi. Aslında 5. bölüme geçebiliyorum arkadaşlar da. Böyle tam yanınca gene ana menüye döndürüyor. Bu videonun daha sonuna gelelim yani. Bu kadar anlattık. Yani. Rekorları söylüyorum arkadaşlar. Benim adım Hafsa ya. İşte şimdi bir vermiş. Arkadaşlar ben size şimdi bir şey göstereceğim. Hafsa adım ben Melisa Hafsa yaptım ismimi. Siz şimdi göreceksiniz ne var. Çok şaşkınlıkla. Ama o kadar şaşkınlıkla da bakalım. Burada değildi sanırım. O kadar şaşkınım ki şu an yani. Hala şoktayım. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. O şokum nedenmiş. Bakın 999. da Hafsa yazıyor. Hafsa yani. Dün 992. idi. Yani ben anlamıyorum nasıl benim ismimi çalabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de 6845'iyim. Onlar da gözükmüyor. Yanlışlıkla ayarları tıkladım. Neyse arkadaşlar bu videoda beğendiğinizi düşünüyorum. Zaten çoğu video güzel oluyordu ama sildim. Bu videoda eğlence olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Beğenmeyi hiç unutmayın ve bay bay.